Kız arkadaşının yükseklik korkusu vardı. Bunu bilmesine rağmen onu teleferiğe bindirdi. Yapacağını da genç kızın en çok korktuğu, gözlerini kapadığı anda yaptı.
Yüksek ya, az kaldı zaten. Çok yüksek değil mi? Şuraya bak.
Ay.
Genç kız tedirgindi. Yükseklik korkusu vardı. Buna rağmen erkek arkadaşı onu teleferiğe bindirdi. Bu aslında planın bir parçasıydı. Kız arkadaşı korku içindeyken ona hayatının teklifini yaptı.
İnanmıyorum sana.
Beni verir misin?
Ya. Ay aşkım. Ya şu an korkuyor muyum? Ne yapıyorum bilmiyorum.
Merve Fındık erkek arkadaşı Erhan Demir'le Bağlarbaşı Yaylası'na gidecekti. Yükseklik korkusu olmasına rağmen teleferiğe bindi.
Korkuyor musun?
Bakmıyorum ki.
Neden?
Bakamam.
Neden? Bak bak şu manzarayı kaçıramazsın.
Neden mi?
Teleferikteki herkes plana ortaktı. Genç kız tir tir titrerken erkek arkadaşı sinsi sinsi gülüyordu.
Karşıya bakabiliyorum sadece.
Etrafa bak.
Teleferikte genç kızın korkusu da zirvedeyken bin dört yüz metre yükseklikte teklif yapıldı.
İnanmıyorum sana.
Beni verir misin?
Ya. Ay aşkım. Ya şu an korkuyor muyum? Ne yapıyorum bilmiyorum.
Hayır. <laughs> Sakin ol, bir şey yok, korkma.
Genç kız şaşkındı. Şoku atlattıktan sonra yanıtını verdi.
Ya şu anda bakamıyorum tabii ki evet.
Hayır bak. <laughs> Korkma korkma. Ver parmağını.
Ya.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Merve Fındık yüzüğü parmağına taktı. Çift kararı pasta keserek kutladı.